Bu gibi kalkışmalara pabuç bırakmayacağız.
Ve milletçe meydanlarda, havalimanında toplanalım ve bunların o azınlık grubu tanklarıyla, toplarıyla gelsinler, ne yapacaklarsa halka orada yapsınlar.
O gün koştura koştura konsolosluğun önüne gittim.
O gün bu hainlerden bir kere daha nefret ettim.
O gün hiç uyumadık.
Yola düştük, konsolosluğa doğru gittik. Çünkü bizim vatanımız burada, konsolosluk.
İmanımla, İslami kimliğimizle söz veriyoruz. Avrupalı Türkler olarak söylüyorum. Kesinlikle 15 Temmuz darbe girişimini unutmayacağız. Unutturmayacağız. Gürsel Kiraz, 1968 Kayseri doğumluyum. İstanbul Marmara Üniversitesi İlahiyat Meslek Yüksekokulu mezunuyum. Almanya'da 20 yıldan bu tarafa taksi işletmeciliği yapıyorum. 15 Temmuz o hain, o dehşet verici, sıkıntıya bizleri uğratan, gerçekten çok dehşet darbe girişimine gelecek olursak, gerçekten o zamanki duygularımın hala şu anda tüylerim diken diken oluyor. Duygularım, hislerim aynen 15 Temmuz darbe girişiminde olduğu gibi şu anda hissetmeye başladım tekrar. O gün Alman bir müşteriyi aldım. Buradan 60 kilometre uzakta Wuppertal şehrine doğru gidiyordum. Wuppertal şehrine 15 kilometre kaldı. O arada Alman müşterim telefondan internete bakıyor. Bana dedi ki Türkiye'de Boğaz Köprüsü kapatıldı. Bir darbe girişimi var galiba.
Ben de yahu olamaz böyle bir şey. Şu anda Türkiye'de darbeyle ilgili bir durum yok. Nasıl olur? Bir eksiklik, bir yanlışlık olmasın diye söyledim. Hayır, internetten bakıyorum. Ben o anda taksiye konsantre olmuştum. Dolayısıyla internet imkanım yok. Ondan sonra 15 kilometre sonra Alman müşteriyi indirdikten sonra ama 15 kilometre nasıl gittiğimi ben farkına varamadım. İnternete baktım ki aman ya Rabbi, Türkiye'de hain bir darbe girişimi. O arada hemen eşimi aradım. Daha sağlıklı bilgi almak için. Eşim de televizyon ekranlarında evet böyle bir darbe girişimi var dedi. Hemen Essen Başkonsolosluğu'na gittik. Ben vardığımda zaten 5000 kişi falan olmuştu orada. Devamlı şunu düşünüyoruz. Acaba Cumhurbaşkanımız nerede? Cumhurbaşkanımızdan bir ses, seda bekliyoruz. Zaten Cumhurbaşkanımız konuştuktan sonra biz birazcık rahatladık, müsterih olduk ve dedik bu başarılı olamayacak galiba düşüncesine kapıldık. İmanımla, İslami kimliğimizle söz veriyoruz. Avrupalı Türkler olarak söylüyorum. Kesinlikle 15 Temmuz darbe girişimini unutmayacağız. Unutturmayacağız. Unutanlara da müsaade etmeyeceğiz. Bu böyle bilinsin. Şayet bizim vatanımız, memleketimiz, ülkemiz, Türkiye'miz yoksa biz Avrupa'da niçin varız? Biz Avrupa'da niçin yaşıyoruz? Bizim bir ayağımız Avrupa'da, bir ayağımız Türkiye'de. Biz bunun için varız. Ülkesi olmayanın dini olmaz. Ülkesi olmayanın, vatanı olmayanın İslam'ı, imanı, Kur'an'ı, peygamberi olmaz. Şunu kesinlikle şu anekdotu anlatmadan geçemeyeceğim. Daha sonra bir Alman müşterimi taksiyle götürüyorum. Aynen ona şu ifadeyi kullandım. Bir Alman olarak Angela Merkel, o zaman Angela Merkel vardı. Angela Merkel, ey halkım darbe oluyor, sokaklara çıkın derse ne yaparsınız diye Rabbim şahidimdir bu ifadeyi kullandım, sordum. Hayır, kapıyı kilitlerim, içeriden dışarı çıkmam. Benim canım çok önemli. Ben sizi zaten Türkleri ben anlayamıyorum. Bu nasıl bir duygu? Bu nasıl bir vatanseverlik? Bu nasıl bir vatana karşı aşıklık? Ben zaten sizi anlamıyorum. Yani ben bunu anlamakta güçlük çekiyorum diye Alman müşterim bana bunu söyledi. 251 şehidimize Rabbimden rahmet diliyorum.
Rabbim onlara rahmet eylesin. Mekanları cennet olsun. Ruhları şad olsun. Bizler de onların şefaatine nail olalım inşallah. Ayrıca yaralı gazi kardeşlerimize de Rabbimden acil şifalar diliyorum.
İsmim Ali Ünal, memleketim Yozgat. 1980 yılından beri Almanya'dayım.
Adım Orhan Kaluk, memleketim Zonguldak. 1976 yılında Hattingen'e geldim ve 1985'ten beri Essen'de yaşıyorum.
Ben 15 Temmuz günü işteydim. Akşam geldiğimde hanımım televizyon seyrediyordu. Ben 1980 ihtilalinde yaşadığım için Ankara'da hanımım bana dedi ki Ali dedi Türkiye'de bir şeyler oluyor dedi. Televizyondan görmüş.
15 Temmuz günü ben dünürümde ziyaretteydim. Beraber muhabbet edip oturuyorduk. Televizyona bakıyorduk. Allah Allah, bir şeyler var, bir hareketlilik var. Şaşırdık, bunu kendi aramızda konuşuyoruz falan.
Ben ilk olarak haberleri, TRT haberini seyrettiğim zaman hani bir bayanın işte ulusal şey hakkında hani işte devletin ele geçirildiğini söylüyorlardı. Fakat yani bu 12 Eylül hiç benzemiyordu. Ben onun için hanıma dedim yani bu darbe olamaz. Yani bu bir kalkışma olabilir diye. Sonra ondan sonra Cumhurbaşkanımızın çıkıp halkı sokağa davet etmesi ve o halkımızın sokakta o darbecilere karşı gelmesini ya ben çok takdirle karşıladım. Ben hanıma dedim yani hiç korkmayalım. Yani bu bir darbe değil, bu bir kalkışmadır.
Televizyonda izlerken o anda ben de devletimin ve milletimin yanında olmak isterdim. Ama uzakta olduğumuz, gurbet elde olmamız, elimiz kolumuz bağlı. Ondan dolayı gönüllü oluyor. İzinlere gittiğimizde de onun kadir ve kıymetini ancak böyle bu şekilde hasretini gideriyoruz yani.
İlk olarak ben yurt dışında olmanın üzüntüsünü o an için yaşadım. Çünkü hani bizim ülkemizde yapılan bir kalkışma var. Fakat bizim elimizden herhangi bir şey gelmiyor. Ne yapabiliriz diye. Buradaki ben çoluğumu, çocuğumu, eşimi, dostumu herkesten telefonla arayarak dedik hiç olmazsa burada Almanya'da kendi kendimize yani devletimizi temsilen Türk konsolosluklarının önünde bir protesto yapalım. Türk bayraklarıyla elimizden geldiği kadar onlara hani vatan hainlerine, vatanımıza kastetmek isteyenlere yani biz buradan elimizden geldiği kadar bir şeyler yapmaya, protesto etmeye çalıştık.
Tabii ki biz Essen'de kalıyoruz Almanya'da. Burada memleketten uzak olmanın çok hüzününü de yaşıyoruz, problemleri de yaşıyoruz. Uzak olunca elimizden hiçbir şey gelmiyor. Ancak bazı vatandaşlarımız çoğu Essen'de konsolosluk var, başkonsolosluğumuz orada toplandılar. Devletimizin ve milletimizin yanında olduğunu teyit ettiler.
Allahu Ekber! Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah!
Almanlar kendileri dahi diyor ki Almanya'da böyle bir şey olsa bir tek Almanın yani sokağa çıkıp da onları protesto etme yani edeceğini hiçbir zaman düşünmüyorlar yani düşünmezlerdi yani. Diyordu hani biz diyorlar yapmayız ama helal olsun Türk halkı kendi şeyini gösterdi, gücünü kuvvetini gösterdi. Darbeye karşı geldi. Yani püskürttü. Onun için de ayrıyeten de Cumhurbaşkanımızın konuşması çok çok etkili oldu. Ben 43 yıldır Almanya'dayım. Burada böyle bir olay olsun, yani böyle bir kalkışma hareketi olsun, Almanlar saklanacak yer arar. Yani ne bileyim bodrumlara girer, yatakların altına girerler aman bize bir şey olmasın diye. Ama biz gördük ki Türk halkı yani 7'sinden 70'ine tankın altına yatanlar, silaha karşı kurşun, yani kurşuna karşı siper olanlar, yani canlarından hiç vazgeçmeyenler, yani ölümüne yürüdüler. Onun için ben de o Türk halkına, hani gazi olanlara, şehit olanlara Allah'tan rahmet diliyorum. Yani halkımıza çok çok teşekkür ediyoruz. Çünkü vatanımızı, milletimizi bize tekrar hani kimsenin böyle vatan hainlerinin eline geçirmediler. Eline onlara fırsat vermediler. Onun için hepsinden Allah razı olsun diyorum.
Bu gibi kalkışmalara pabuç bırakmayacağız.
Ve milletçe meydanlarda, havalimanında toplanalım ve bunların o azınlık grubu tanklarıyla, toplarıyla gelsinler, ne yapacaklarsa halka orada yapsınlar.
O gün koştura koştura konsolosluğun önüne gittim.
O gün bu hainlerden bir kere daha nefret ettim.
O gün hiç uyumadık.
Yola düştük, konsolosluğa doğru gittik. Çünkü bizim vatanımız burada. Konsolosluk.